Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte e, bonus week olarak Whit modu oynayacağız. E, şey olarak Friday Night Funkin' işte. Şu bugünlerde çok fazla meşhur oldu. İşte e, çok meşhur olan bir oyundur. E, işte burada. Bu arada o poster, yırttığı poster dedenindi. Yani ilk baştaki o şeyde. Wow. Big Bob diyor ya bu da. Siz ikiniz. Lütfen ee, şey çıkar mısınız? E, nazikçe söylüyorum. Burada olmamı hiç kimse e, benim benim burada olduğumu hiç kimseye belli etmeyin diyor. Biz de bip bap bip falan filan. Eee Lütfen hadi çıkın hadi bakayım. Ee, işte öyle şeyler. Bip bap bip sıkı bap. Tamam o zaman biz de rap savaşına gireriz. Bir de yardımcı kol olarak diğer yeri de yaptım. Aa. Bir dakika ama hazır değilken geldi ama Whit kafanı patlatacağım. Çünkü o kadar bomba kafalısın ki artık zekan bile yok yani. Öyle diyorum. Bir dakika ya bu. Bir dakika, bir yanlış tuşlara basıyormuşum. Ya bir dakika. Whit'i zor çektin. Oğlum tuşa niye basmıyorsun? Sessiz olmam yok lazım, yoksa bu beni çiğner. Oğlum sen çok kolaysın bu arada. Arkadaşlar ses geliyor mu bilmiyorum ama ses açacağım.
Evet. Ee, heh. Evet. Ee, görüyorum diyor. Ee, herhalde biz de bip bap bup olarak ne görüyorsun diyoruz. Ee, işte adam beni kızdırıyorsun diyoruz. Biz de bip bap bup aynı dalga geçer gibi. Bunu bana zorlama diyor.
Three, two, one, go!
O siren sesleri geliyor dostum, adamım. Gibi görüyor. Oy adamım çok, onu bana gönderme bu arada, ölürüm. Ba ba da pi ba ba pi ba ba da pi. Allah yanlış yaptım. Hayır. Vah. Yanlışlıkla reklama girdim. Ba pi. Ba ba pi. Ba pi ba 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 ba. Viti kafanı patlatacağım. Ba ba du da pi ba ba pi ba ba bu da pi. Ba ba pi ba ba bu ba pi ba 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 bo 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 be bo pi ba ba pi ba ba bu. Hadi bakayım Viti dostum. Sana karşı çok hırslıyım.
Ay. Bomba kafanı pat Bomba kafanı patlatacağım demiştim. Ee, yeter diyor. Benim elimden bütün her şeyi aldılar diyor. Ben e, kontrol edem edemediğim bir kaçışa ve saklanmaya ka e, mahkum edildim. Lanetliyorum. Seni lanetliyorum. Ve seni bu dünyaya getiren kişiyi. Bir biz de bir baba falan Allah. Zorlaşacak gibi. Bir dakika. Bir dakika. Yap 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 o o o o o ya. Bu zor gibi. Zor gibi bu. Zor. Oğlum bağırın. Bağır bağırma bağırma bağırma. Biz hala gülüyoruz ya.
Three, two, one, go.
Brrr, bayağı. Yapma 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 yapma. En azından buraya kadar geliyoruz. Arkadaşlar ben bunu bayağı bir deneyim geliyorum.